Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bulduğum bir Ermeni hackleyeceğiz. Ee, aslında sitesini buldum. Oradan I P'lerine ulaştım. Şimdi girelim. Armenia. Bekleyelim. Evet, siteleri bu. Bunu altta veririm. DDoS atmak isteyenler, hacklemek isteyenler için. E, şimdi bunun I P'sini nasıl bulacağım? C M D kullanacağım burada ben. C M D de iyidir. Buraya ben bunu yapacağım. Ayarlarını yapacağım buraya ben. Ve ping sitenin adını yazıyoruz. Ve buraya geliyor. Şimdi daha önce tanıtmıştım bu programı. Essential NetTools. Ama sessiz tanıtmıştım. Yazılı olarak. Ee, şimdi oradan biraz anlatayım programı. Burada seçenekler var, görüyorsunuz. Bilgisayara sızmak için şu seçeneği kullanıyoruz. Şimdi bulduğumuz I P'yi yazıyoruz buraya. Buraya dikkatli izleyin. Görüyorsunuz, iki nokta koyduk şurada. Böyle üç rakam yazdık. Görüyorsunuz. Burada görüyorsunuz sonda nokta yirmi beş var. O yirmi beşin yerine bir yazıyoruz. Şuraya otomatik iki yüz elli beş yazıyor. Start diyoruz. Tarıyor. Bekliyoruz. Ve işte geldi, görüyorsunuz. Burada bayrak da var, hangi ülke olduğunu. Şurada yes yazıyorsa bilgisayar açık durumdadır. Çalışıyor. Buna sağ tıklıyoruz. Open Computer diyoruz. Burada donabilir, normal olması gereken. Bekliyoruz arkadaşlar. Bu geldi. Eğer e, bilgisayarı paroladaysa şu kısımda parola kısmı açılacak. Parolasını bilmiyorsanız yapamazsınız demek. Onun dosyaları geliyor burada. Sadece bunları elleyebiliriz. Diğerleri, buradakiler bizimkiler.
Ben önceden bunu biraz elledim. Ee, mesela şuraya bunları ekledim. Ee, sistem otuz üçe silme virüsü ekledim. Resim falan sildim biraz buradan. Donuyor görüyorsunuz. Geç giriyor. Normal bu. Burada hiçbir şey yok. Buraya da aynı şekilde ekledim. Bu virüse girmişse sistem otuz iki silinmiştir. G G olmuştur. Bunu açmadı nedense. Bakalım bunu. Bunları böyle yapıp silebiliriz. Ama e, bunları silemiyoruz. Yani size kalmış bir şey. Yani her I P'de bulamıyor. Söyleyeyim. Güvenliksiz I P'leri bulabiliyor. Korumasız olanlar. Biraz programdan bahsedeyim. Buraya anlattım. Ee, neresi kaldı? Diğerlerini pek bilmiyorum. Ben en çok burayla oynuyorum. Ee, böyle bir şey. Ne araştırıp bulabilirsiniz YouTube'dan. Essential NetTools video program. Ee, diğer o videomu da izlerseniz orada indirme linki var. Orada indirebilirsiniz. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.